Merhabalar, umarım ve inşallah iyisinizdir. Herkese ve hiç kimseye merhaba. Ee, kitaplığımıza yeni müracaatlar oldu, yeni kitaplar katılmak istedi. Ben de kendilerini kırmadım. Bu kitapların bazıları önceden çok iyi bildiğim, hatta bazılarını okuduğum kitaplardı. Bazılarını ise hiçbir şekilde bilmiyorum ne anlatıyor, ne ediyor. E, toplam on kitap. Bunlar beş altı tanesi kurgu, üç dört tanesi kurgu dışı olarak kabul edebileceğimiz kitaplar. Böyle arada derede kalmış kitaplar da oluyor. O bakımdan tam olarak sayı veremiyorum. Ve e, diyorum ki hemen başlayayım. E, vaktimiz değerli. Evet, ne var elimizde? Elimizde önce kurgulardan başlayayım. Elimde iki binli yılların ortalarından itibaren çok satılan, hatta bazı ülkelerde yani ülkenin nüfusunun dörtte birinin, beşte birinin okuduğu iddia edilen, mesela Hollanda gibi, mesela ne bileyim İsveç gibi, e, Uçurtma Avcısı adlı kitap, Halit Hüseyin'i. Bu kitaba birazcık bakmıştım yıllar önce. E, ancak bana başlarda fazla romantik gelmişti. Bir daha edineyim dedim, bir daha okuyayım, kararımı vereyim dedim. Aslında e, kitaplar gelir gelmez bu kitabı da okudum. Ama düşüncelerimi sonraya saklamayı e, düşünüyorum. Saklamak istiyorum. Yine de söyleyeyim, çok olumlu fikirlerim var kitapla alakalı. Şimdiden söyleyeyim, Uçurtma Avcısı. Ve elimdeymişken bu Halit Hüseyin'i denilen arkadaşın bir kitabını daha aldım. Bin Muhteşem Güneş. Burada Bin Muhteşem Güneş. E, bu kitaplar Afganistan'daki olayları, kıyımları anlatıyor. Bugünkü ülkeyi, Türkiye'ye gelen vatansız, şaibeli e, grupların, yığınların nereden çıktığının, kaynağının ne olduğunun bir göstergesi olan kitaplar diyebilirim. Ona kitabı değerlendireceğim zaman uzun uzadıya konuşacağım. İkinci Dünya Savaşı'nı bir çocuğun gözünden anlatan Boyalı Kuş, Kozinski'nin kitabı. Ee, adamın hayatını biraz inceledim. Çok tuhaf, çok ilginç bir hayatı var. Yani Avrupa'nın ortalarından bir yerinden kalkıp e, Amerika'da zengin olmak, yani Amerikan rüyasını gerçekleştirmiş gibi duruyor. Sonrası biraz enteresan. Ve elimizde Alper Canıgüz'ün Oğullar ve Rencide Ruhlar kitabı. Ben bu kitabı aslında okudum yıllar önce. Ama bir daha bakacağım. Belki e, olursa kanalda bahsetmeyi düşündüğüm kitaplardan biri olabilir. O yüzden elimizde bulunsun. Bir de zamanında biraz okuduğum ama elimde olmayan ve açıkçası pek de hoşlanmadığım bir kitap. Hakkari'de Bir Mevsim, Ferit Edgü.
E, bir daha bakayım. E, sanırım bazen bazı kitapların vakti olmuyor. E, zamanı, çağı gelmemiş oluyor. Bir daha bakma taraftarıyım. Aklımda olumlu bir imajı kalmadı. Oğullar ve Rencide Ruhlar eh işte e, diye bir kitap diye aklımda kaldı. Hakkari'de bir mevsimse dediğim gibi pek aklımda iyi bir izlenim, ben de iyi bir izlenim bırakmamıştı zihnimde. Bakacağım. E, mutlaka aylık okuma videolarında veya yani olursa belki müstakil videoda kendisini anlatırım. E, Zeplin, Karin Tidbeck. Şimdi bu kitabı e, yayınlayan yayın evi. Hemen bakın Zeplin başlığının altında Ursula Le Guin'in işte e, Ursula şey var ya, Yer Deniz Büyücüsü, Mülksüzler kitaplarının yazarı e, gibi kitaplar. Karanlığın Sol Eli de onun değil mi? E, yaz, kitapların yazarı. Onun işte şeyi öven, bu kitabı öven bir yazısı. Kendiniz okuyun. Bir daha ben okumayacağım. Ya bu yazıyı, bu Ursula Le Guin yazısını kitabın isminin altına yazacağınıza, kitabın arkasına bir yerine yazsanız daha güzel olmaz mı? Ya kitabı satacağım diye ne bileyim ya, kusura bakmayın da şaklabanla da lüzum yok. Biraz hoş olmamış e, tavrınız. Ama kitap okuyacağım. Kitapla ilgili çok güzel şeyler duyuyorum. Bakacağız. Sevme Sanatı yıllar önce okuduğum kitaplardan biri. Hiçbir şey hatırlamıyorum ama. Ee, Erich Fromm'un kitabı. Erich Fromm'un bütün kitaplarını okumayı, hatta kanalda da kullanmayı düşünüyorum. İşte elimizde Sevme Sanatı. Sevmek bir sanattır. Vay be. Öyle mi? Sevgi emektir duymuştuk da. Bakacağız. Devleti Aliye Halil İnalcık'ın e, makaleleri, Osmanlı üzerine makaleleri. Bu en çok satanı. Bu beş cilt mi altı cilt mi öyle bir şey. Ama birincisi en çok satanı, en çok okunan, en çok beğenileni, e, beğenilen e, cildi bende de var. Bakalım. Belki bunu da okurum. Yani yakında okumayı düşünmüyorum ama hiç belli olmaz. Eser bir yerlerden rüzgar. Yani. Ve Cemal Paşa'nın Hatıraları, İş Bankası'nın Hatıra serisinden çıkan bir kitap. Cemal Paşa'nın Hatıraları da elimizde. Uzun zamandır almayı düşündüğüm kitaplardan biriydi. Bakalım Cemal Paşa ile alakalı Cemal Paşa'nın e, katipliğini, sekreteryasını yürüten Falih Rıfkı Atay'ın Zeytin Dağı kitabını bilenler bilecektir. Cemal Paşa tartışmalı bir kişiliktir. Cemal Paşa e, Osmanlı'nın son döneminin en önemli birkaç askerinden biridir. İşte e, trio dediğimiz, üçlü dediğimiz e, Talat Paşa, Enver Paşa, Cemal Paşa'nın Cemal olanıdır. E, hatıralarda önemsiz değildir. Madem dönem İttihat ve Terakki'nin açıldığı bir İttihat ve Terakki'ye yakın bir subayın Mustafa Kemal'in geometri kitabı, evet, e, Cumhuriyet yıllarında yazdığı, okullarda okutulsun diye geometri kitabı bir tane alayım dedim.
Bakalım. Dursun bir kenarda. Bakalım neler olacak. İşte böyle minik bir alışveriş diyelim biz buna. Ufacık bir alışveriş. Ee, çok da sizi üzmedim sanırım. Ama e, bu kitap alışveriş videolarında ve aylık okuma videolarında bazen şiir falan okuyorum. Size bu e, minik kitap alışverişinin ardından minicik bir şiir okumak istiyorum. E, hazır Osmanlı'nın askerlerinden konu açılmışken, işte Devlet-i Aliye'den, Cemal Paşa'dan, Talat Paşa'dan bir Osmanlı şairinin, çok tartışmalı bir Osmanlı şairinin, e, şairler, bir şairler vardır böyle, yani normal şiir yazarlar. Bazıları iyi şairdir. Bazıları ise özel, çok özel şairlerdir. Böyle ele avuca sığmaz şairler vardır. Sabun gibi tutamazsınız. Onlardan biri bir Osmanlı dönemi şairi. Ele avuca gelmeyen şairlerden biri. Edip Harabi. Ee, insanlar ilahilerde, şarkılarda onun sözlerini dinlerler ama bilmezler onun şiir olduğunu. Ben de onun çok sevdiğim şiirlerinden birinden çok kısa bir bölüm okumak istiyorum. Edip Harabi diyor ki: Ey zahit, şaraba eyle ihtiram. İnsan ol dünyada, bu dünya fani. Ehline helaldir, na ehle haram. Biz içeriz, bize yoktur vebali. Kandil geceleri kandil oluruz. Kandilin içinde fitil oluruz. Hakkı göstermeye delil oluruz. Fakat kör olanlar görmez bu hali. Bu çok cici şiir ve bu çok cici şiiri yazan Edip Harabi'ye de selam ediyoruz. İyi ki Ebu Suudlar falan yaşamıyor bu. İyi ki böyle e, katır kutur dini inançlarıyla her yere saldıran tipler falan yok. Ya da güçleri yok. E, Edip Harabi'ye çok kötü davranmış o dönemin mollası. E, Edip Harabi onlara da e, laf söylemiştir. Ey vaiz-i riyakar, Kur'an'ı bilmiyorsun. Gel bizden anla zira Kur'an kelamımızdır demiştir Edip Harabi. Çok özel bir şairdir. Çok iyi bir şairdir. Bir gün Edip Harabi ile ilgili de video yapalım. Edip Harabi'den şiirler okuyalım. Edip Harabi iyi adamdı. Selamlar, saygılar. En yakın zamanda görüşelim. Desteklerinizi beklerim. Beğenin, bir şeyler yapın işte. Görüşürüz. Kolay gelsin.